Biliyorsunuz arkadaşlar, Victoria's Secret'ta obez kızlar olacak falan muhabbeti oluyordu. Şimdi promolara çıkmış ve gerçekten obez kızlar var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence üzerinde konuşulması gereken bir konu. Tartışma konusu, ilginç tartışma konularından bir tanesi. Çok boyutlu konulardan bir tanesi. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Victoria's Secret hemen başlamış, biz inclusive'iz. Ve o model yürüyüşlerinde çok büyük ihtimalle obez, bir de Amerikan obezi yani. Obez kadınlar da yürüyecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu arada isyan edenlerin çoğu da kadın ha. İsyan edenlerin çoğu da kadın. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz diye. Hani sanarsın ki erkekler böyle kadın görmek için. Elif doğru söyledi. Normal kızlar neden yok? 50 kilo ya da 200 kilo mu olmak lazım? Daha önce de konuşmuştuk ya arkadaşlar. Mortal Kombat 9'daki işte o Sonya'nın falan böyle komando kıyafeti ama şöyle falan fışkırıyor. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? Mortal Kombat 9'daki kadınlar. Mileena, Kitana bilmem ne. Bildiğim porno magazinden çıkmış gibiydi. Ondan sonra bir oyun iki oyun içinde bura komple SJW oldu bu sefer. <laughs> Bu da onun gibi. Yani adamlar şimdi sadece kendilerini düşünüyor. Bu tür insanlar sadece kendilerini düşünür. O zamanlar Victoria's Secret melekleri vardı. Ve bana da çok güzel gelirdi açıkçası. Hatta şey falan vardı ya, Fıs Fıs İsmail işte Victoria's Secret falan hep söylerdi bunu. Ama şimdi geri dönüp baktığım zaman sırık yani. Benim mi zevkim değişti? Sırık ya. Böyle. İşte onlar mesela nasıl eğitimlerden geçiyor onları gösteriyorlar falan. İnanılmaz eğitimlerden geçiyorlar yani. Ama sırık yani. Bir. İkincisi de fashion show mu? Yoksa kadın show mu? Ben Victoria's Secret'ı hiçbir zaman fashion show olarak görmedim. Çünkü ne giyiyorsunuz siz amına koyayım? Ne? O şu an giydiğin ne senin? Şu an o üzerindeki kıyafet ne? Konuya o kadar uzağım ki ben. Ne şu an senin üstündeki kıyafet? O kadar uzağım ben. Sen niye o kıyafeti giyiyorsun? Hani şey mi, o kıyafeti giyeceksin, tanıtacaksın, millet onu mu almak isteyecek? Öyle saçma sapan kıyafetleri insanlar almak ister mi? Amaç ne o zaman? Yani amaç insanlar giysin değilse amaç ne? Çok uzağım abi konuya yani. Ben kızlara bakıyordum. Herkes kızlara bakıyormuş zaten. <laughs> Herkes söylüyor. Kızlara bakıyormuş. Şimdi orada sırıktı. Sonra tabii çok seksist, çok bilmem kadını objeleştiriyor falan diye kapattılar. Şimdi geri geldi ve obez kadınlarla. Amaç ne?
İşte o yüzden diyorum tartışma konusu. Amaç ne yani? Yani sen şimdi gittin, sonra geri geldin. Gene iş çamaşır. Hani daha önce iş çamaşırlı kadınlar yürüyordu, kadını objeleştirme diyordun. Gene iş çamaşırlı ama obez kadın. Bu arada karışık arkadaşlar. Yanlış anlamayın, sadece obez değil. Ne bileyim yarı yarıya falan gibi düşünün. Gene iş çamaşırlı, gene obez kadın. Sen demiyor muydun obez de olsa güzel güzeldi diye? Şimdi sen obezi objeleştiriyorsun ama. Ve bunu ben çok kere gördüm. Meghan Trainor çıkmıştı ya, obez şarkıcı. O da seksi hareketler yapmaya çalışıyordu. Herkes diyordu ki ne kadar ilerici. İlericilik o değil. Kimse cinsel obje olmasın. Şarkıcısın sen. Cinsel obje olmak zorunda değilsin. Cinsel obje olmadan da çok ünlü olan şarkıcılar var. Çok iyiler ama sorun orada. Bunda da gene aynısını görüyorum. Şişman kadınlar da cinsel obje. Yani daha önceden kadını objeleştirmeyeceğiz deyip kapatmışlardı, bitirmişlerdi. Şimdi geri geldiler. Objeleştireceğiz ama obezleri objeleştireceğiz. Ne anladım ben bu işten? Diversity, inclusivity başladı. Diyorum ya, sadece kendilerini düşünüyorlar. Büyük ihtimal bir yerden gene o woke yatırım şirketlerinden, bu gerçekten var arkadaşlar. Bu yatırım fonlarından fonlandılar büyük ihtimalle. Fonlanınca böyle bir şey yapmaya başladılar. Benim tahminim o. Başka hiçbir şey değil. Yani şu anda trans gözükmüyor ama vardır kesin. O da vardır illaki. Yani şeyleri bile anlarım. Kıyafet satılan sitelerde artık koydular şişman kadın. Ve şişman kadın haricinde normal kadın da koydular. Mantıklı. Çünkü eskiden hep jilet gibi kadınları koyarlardı. Ama jilet gibi kadınları koyduğun zaman şimdi kadın alacak onu, onu alacak kadın bakıyor lan diyor, benim vücudum böyle değil ki, ben bunu giysem nasıl olur? Yani bu önemli o yüzden. O yüzden diyorum ya çok boyutu var diye. Çok saçma bir olay yani. Her halükardan saçma. Her halükarda saçma yani. Baştan saçmalık. Yani şey muhabbeti var ya, bunu görmüşsünüzdür. İşte güzellik yarışması. Ondan sonra translar için özel güzellik yarışması. Eyvallah. Öyle olunca en azından ayıp olmasın diye transları birinci seçmiyorlar normal güzellik yarışmasında. Translar ayrı güzellik yarışması. Eyvallah. Kolsuz bacaksız birisi çıkmış ya. Kolsuz muydu? Pardon, bacaksız mıydı? Onu işte birinci yapmışlar falan. Ama esas soru şu. Güzellik yarışması ne amına koyayım? Güzellik yarışması ne? Dünyanın en salakça organizasyonu. Güzellik yarışması ne? Ve o güzellik yarışmalarında da %90 en güzel kadın seçilmez. Bir Azra Akın zamanında hak etmişti yani Azra Akın. Ama genelde yani abi Çağla Şikel kazandı ya. Çağla Şikel güzellik yarışmasını kazanmıştı. Belki şey düşünüyorsunuzdur. Şimdi yaşlan. Hayır, o zaman da öyleydi. Güzellik yarışması ne abi? Yani bak ben hani eskiden seyrederdim Victoria's Secret. Şimdi olsa seyreder miyim bilmiyorum. İyisi olsa yani. İyisi olsa zaten diyorum ya sırık gibi gözüküyor bana. Olay saçma geliyor. Mesela güzellik yarışmaları da büyük bir olaydı. Biliyor musunuz? Şu an AKP'den sonra pek yok. Güzellik yarışmaları büyük bir olaydı. Old Laik Days. Biz mesela Miss Turkey seçilirdi. Sonra o Miss Turkey Miss World'a katılmaya çalışırdı falan.
Hatta Azra Akın dünya çapında mı seçilmişti? Azra Akın özelliği yani dünya çapında mı seçilmişti? Ne olmuştu? Tam hatırlamıyorum. Ama yani şey yapardık, seyrederdik yani. Seyrederdik net. Şu an olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Yani şu an düşünüyorum ya, ne kadar saçma bir konsept. Güzellik yarışması ne lan? Bir de tabii şey yapıyorlar ya. Hani güzellik yarışması nasıl olacak? Normal 5 dakika sürer ya. Çünkü herkes bakıyorsun, ah şu güzel falan diyorsun. Öyle de kısa sürmesin diye işte kültür, yok soru soruyorlar, yok bilmem ne yaptırıyorlar. Dünya barışı istiyorum diyor o da. Dünya güzeli miymiş? Kainat güzeli seçildi. Ama yani Çağla Şikel gibi bayanlar benim favorim demiş. Boy bakımından mı? <laughs> Et Afro. TCG Yavuz. Nesiller arasında değişiyor. 200 yıl önce balık etli hatta gıdılı kadınlar üst bir güzellikte bulunuyordu. Bizim gençliğimizde aşırı büyük götlü kadınlarla biz dalga geçiyorduk. Hatta ben arkadaşı şey hatırlıyorum. Kendi kız arkadaşı için söylüyordu ya. Ya güzel kız ama götü çok büyük falan diyordu böyle. Şimdi millet büyük götlü olmak için o Kardashianlardan, Nicki Minaj'lardan falan sonra büyük götlü olmak için gidiyor spor salonuna. Bana hala da aşırı itici. Çünkü yani göt büyük olunca bacak da kalın oluyor ya. Kapkalın oluyor. Bacak da kalın oluyor, göt de büyük oluyor. Bana aşırı itici geliyor. Yani güzel kız olsa sırf o sebepten dolayı benden uzak dur derim ya. Bana aşırı itici geliyor abi. Ama biliyorum ki o türünü de seven insan var. Yeni nesil. Çok ilginç. Harbiden ilginç. Ben hiçbir zaman değişeceğimi sanmıyorum yani bu konuda. Ya diyorum ya, yani şimdi götünüz kamyon lastiği gibi desem teşekkürler beyefendi diyecek büyük ihtimalle. Yani onu iltifat olarak algılayabilir yani. Maşallah götünüz mülteci botu gibi. Üstüne oturun. Üstüne oturun 10 ila 12 mülteciyi şeye Sakız Adası'na çıkartırız yani. O götle desen. Büyük ihtimalle o çok sağ olun teşekkürler. Siz de fena değilsiniz falan diyecek böyle. Sahil güvenlikten kaçamaz. <laughs> Eskiden zenci bir kadın götünden dolayı sirklerde sergilendiğini görmüştüm bir haberde. Workout videolarını paylaşıyor dev hizmet. Nihal Güngör, Megan Thee Stallion en iyisi Big Ass konusunda. Yemeğin salçası kadının kalçası atasözü. Dedik ya her şey SCW oldu diye bak. Oyunlarda arkadaş söyledi bunu. FIFA'da FIFA oynayan var mı? Abi FIFA'ya da el atmazsınız artık ya. Ama hiç şaşırmadım yani. Kutu açılıyormuş. Kutunun içinden de oyuncu çıkıyormuş. Sonra oyuncularla online takım kuruyormuşsun abi. Genelde kadın oyuncu çıkıyormuş. Ve erkek kadın bir takım yapabiliyorsun. Erkek kadın karışık olarak takımın oluyor. Karşı tarafta da öyle. Şimdi bunun nesi kötü? Şusu kötü. Seçme şansının olmaması. Benzer oyunlarda ben kendim de tecrübe etmiştim. Seçme şansının olmaması kötü abi. O kutu açımı nasıl oluyor abi? Her şey tamam bak. Kadınlar Ligi'ni koysunlar. Kadın futbol zaten ön planda. Ama büyük ihtimal şimdi FIFA'da kadın oyuncuları da erkeklerle aynı iyilikte olarak koyacaklar. Başka türlü koyamazlar. Yemez. Parayla Satın alıyorsun demiş. Women League yapsınlar ayrı. İsteyen alsın indirsin. Hatta bak isteyen indirsin, ücretsiz indirsin. İstemeyen indirmesin bile. Yani seçenekse özgürlükse değil mi? İsteyen indirsin, isteyen indirmesin. Daha iyi olmaz. Mesela custom mod olacak. İsteyen istediği ülkenin ligini indirebilecek mesela. Herkes her ligi indirmek zorunda kalmayacak. Sen gidip Yunanistan ligini indirmeyeceksin mesela. Bana ne diyeceksin? Kadın futbolu erkek futbolunda da aynısı geçer. Ama sen bunu yapmıyorsun ki. Sen online oynayacaksan kadın oyuncu oynatmak zorundasın. O olay çok garip ya. Online oynarken böyle işte kutu açmalar bilmem ne. Bana o kadar uzak yani. 80'lerin 90'ların oyuncusu olarak bana o kadar uzak ki çok komik geliyor bana ya. Kutu açıyorsun. Bazısını para alıyorsun. Microtransaction yapıyorsun. Bazısını veriyorlar. Oyunu alıyorsun, oyunun içine bir daha para veriyorsun. Bir de alıyorsun kumar yani. İyi de çıkabiliyor, kötü de çıkabiliyor. Bu da saçma. Biliyorum yani çok senelerdir var bu olay. Ama yani saçma. Bildiğin kumar yani. Net. Kinder sürpriz yumurta. <laughs> Abi daha yeni konuştuk ya Mortal Kombat'la ilgili. Tabii ki yeni nesil beğeniyor, seviyor Mortal Kombat. Ama bana o kadar komik geliyor ki. Neden komik geliyor biliyor musunuz? Bazı hareketlerin ne kadar kolay oldu. Şu iki tuşa aynı anda basınca mesela Death Blow falan yapıyor. Yani en güçlü hareketini yapıyor falan. Ve böyle işte gözüne bir şey sokuyor. Oradan bir şey çıkartıyor bilmem ne. Hiçbir şey olmuyor ama adama. Devam ediyor. Bunları geçtim. Fatality'lerin artık iyice çizgi filme bağlamasını geçti. Hepsini geçtim abi. Şimdi bir de Crypt Coin, böyle işte skill aldıkça oyun parası gibi paran artıyor. Değil mi? Crypt Coin mi? Öyle bir şey. Talisman geliyor. Bilmem ne geliyor. Sen ilerleyince bunları kullanıyorsun. Şimdi yeni arkadaşların hoşuna gidiyordur büyük ihtimalle. Yeni <laughs> arkadaşların hoşuna gidiyordur da benim açımdan Mortal Kombat neden ilginçti? Neden ilginç bir oyundu? Çünkü abi Mortal Kombat ölüm dövüşü. Ölüm dövüşü. Yani dijitize karakterler, gerçek bildiğin film gibi gerçek karakterler, dijitize karakterler. Turnuvaya giriyorsun. Ya ölüyorsun ya öldürüyorsun. Bu kadar basit. Bitti. Başka bir şey yok. Ölüm dövüşü abi. Yani o işte zaten şeyin üzerinden. Bruce Lee'nin Enter the Dragon filminden esinlenilmiş yani net. Öyle bir turnuvaya gidiyorsun. Bu kadar. Ölüm dövüşü. Artık öyle bir noktaya geldi ki yok işte talisman alıyorsun. Yok para kullanıyorsun. Yok bilmem ne yapıyorsun. Yok coin kullanıyorsun. Ah. Omurgasını söküyor ama hiçbir şey olmuyor. Aynen. O yüzden hani insanlar diyor ya ben yenilerini seviyorum. Yenilerini sevin abi. Yeni nesil seviyor. Ama yani. XCOM mesela. XCOM'un yenisi çıktığında XCOM'un ilk versiyonları zaten UFO'ydu. UFO diyeydi. Civilization yapan Sid Meier UFO oyununu yapmıştı. İnanılmaz karmaşıktı. Complicated. Civilization gibiydi yani. UFO, ikincisi XCOM'du. Üçüncüsü de XCOM Apocalypse'ti. Sonra seneler sonra yeni XCOM çıktı. Yenilenmiş versiyonu. Daha basitleştirildi. Ama biraz komplikelik vardı gene. XCOM ve sonra tabii onun DLC'si olan XCOM Enemy Within. Çok seviyordum. Severek oynamıştım. XCOM 2 geldi. Onu da severek oynadım abi. Yalnız bazı gerilikler görmüştüm. Mesela karakterler, bir de ben full kadın karakter yapıyordum. 2'de de bunu yapmaya çalıştım. Bazıları güzel olmadı.
Mesela Asyalı sniper yapıyordum. Hep yaptığım şeydir. Güzel olmadı mesela. Çok ilginç bir şekilde güzel karakter olmuyordu. Çok çok az oluyordu. Bir tane falan. Genelde böyle tipsiz oluyor. Neden bilmiyorum. Yani kasıtlı mı yaptılar acaba? Ve şunu fark ettim. Oynadım, bitirdim. Geriye döndüm 1'e, XCOM 1'e şunu fark ettim. XCOM 1 konu olarak bayağı daha sert. Böyle işte ceset buluyorsun. Uçak mesela senin uçağın UFO'larla kapışabiliyor. O daha komplike tabii. Yapıyor oyunu. Ondan sonra bir de şey var abi. Alien Interrogation var. Yani yaratığı alıyorsun. Böyle bir odaya kapatıyorsun. Odada sorgulama falan var böyle. Onları falan hani yaratıklara karşı şey olmasın, yaratıklara ofansiflik olmasın diye onları falan kaldırmışlar. Bayağı yumuşatılmış oyun. Gore yani kan vesaire yok. Ama işin kötü yanı şu, XCOM 1'in de grafikleri kötümüş. <laughs> Ben 1'i oynarken onu fark etmemiştim. 2 oynayıp 1'e geri döndüğüm zaman Hatırlıyorsunuz değil mi? Başladık abi, ondan sonra çok üzüyor beni. Zaten XCOM 3 iyice boku çıkmış yani. Chimera Squad. 3 sayılır mı bilmiyorum da. Solid Seryan. XCOM 1 ben daha çok severek oynamıştım. İkisini arka arkaya oynadım. Evet. Yani XCOM 2 1'in hatırına oynanıyor. Ama dediğim gibi şeyleri falan güzel. Grafikleri falan güzel. XCOM 1 daha sert. Çok daha sert ve daha komplike. Daha çok şey var. Gerçi XCOM 2'nin de farklı yerleri var değil mi? Farklı artıları var. Onun da farklı artıları var ama işte XCOM 1 grafikler çok basit kalıyor 2'ye göre. O yüzden oynanmıyor. Ama şunu net görüyorum bak. Oyunlar ilerledikçe yumuşuyor ve oyunlar ilerledikçe basitleşiyor. İlerledikçe yumuşuyor ve basitleşiyor. The Crew 2 oyunu. Onda da mesela. Hani az önce demiştik ya kadın oyuncu çıkıyor diye. Underground yarışı yapıyorsun. Underground yarışında isimlerin yarısı kadın yarısı erkek. Abi mesela sen AI'ya karşı oynuyorsun ya. AI'ya karşı oynadığın için neden isimleri sen yazamıyorsun ki mesela? Neden sen seçemiyorsun ki? Hadi onu da geçtim. Tam bu ufak bir şey. Çok önemli değil. Ama mesela Underground illegal büyük ihtimalle yarış yapıyorsun. Street race yapıyorsun çünkü. İşte senin patronun sayılan kişi kadın. O da şey diyor. Önemli olan eğlenmek falan diyor. Önemli olan eğlenmek. Önemli olan eğlenmek. Hepimiz arkadaşız. Neydi? Rekabet var ama dostluk var falan. Abi sen illegal sokak yarışı yapıyorsun. Yani bu bir sıkıntı. Bu gerçekten bir sorun. Özellikle yaşı büyük, benim gibi yaşı büyük insanlar için. Gerçekten bir sıkıntı. Yeni oyunların bize hitap etmemesinin sebebi bu. İçine politika koyuyorlar. Starfield'daki gibi politiklik koyuyorlar. Güncel olayları koyuyorlar. Yumuşatıyorlar. Eskiden sert hardcore oyunları biliyorsun sen. Yumuşatıyorlar. Ondan sonra yani sulandırıyorlar. Herkese hitap edecek şekilde. Aynı oyun hem sana hitap ediyor 40 yaşındaki olan sana hem de 13 yaşındaki 12 yaşındaki çocuğa hitap ediyor. Yani bunun bir çözümünü bulman lazım.